Bundan dolayıdır ki biliyorsunuz İslam ibadet nizamında üç vakit vardır ki, üç vakit vardır ki hiçbir namaz kılınmaz. Güneş doğduktan sonra, hani fecir dediğimiz güneş doğduktan sonra 45 dakika geçinceye kadar, güneşin doğuşundan 45 dakika geçinceye kadar hiçbir namaz kılınmaz. Niye? Eğer o esnada namaz kılınsaydı kime benzemiş olacaktı Müslümanlar? Güneşe tapanlara benzemiş olacaklardı. Bakın nereden teşebbüh var, nereden teşabüh var, benzeme var. Bir de ikincisi biliyorsunuz, öğle vaktine, öğle ezanına 50 dakika kaldıktan sonra hiçbir namaz kılınmaz. Yine güneş meselesi var. Bir de güneş,
Yine güneş meselesi var. Bir de güneşin batmasına, gruba 45 dakika kaldıktan sonra da o günkü ikindi namazının farzından başka hiçbir namaz kılınmaz. Yine güneş kızıllığı ufka doğru inmiştir. Eğer ibadet edilse, o esnada secde edilse, güneşe tapanlara benzemek korkusundan dolayı nehyedilmiştir.